Meral Akşener, İYİ Parti Genel Başkanı olarak altılı masadan kalkarak C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığına karşı çıktı. Diğer partilerden de ilk tepkiler geldi. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Emin Ekmen, nezaket, letafet, saygı, öz saygı en önemlisi hakikate sadakat yoksa gerisini konuşmaya gerek var mı? Diye sordu. Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Kaya ise, hiçbir şekilde dayatma söz konusu değil, dedi. Akşener, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'na çağrıda bulunarak, dayatmacılığı yıkma vazifesini reddedilmez bir vazife olarak gördü.